<laughs>
Şu veganlık çok pahalı arkadaşlar ya.
Evet, şu veganlık çok pahalı arkadaşlar.
E sen zenginsin tabii, senin için kolay.
<laughs> Ben zenginim oğlum.
Fakir vegan.
<laughs> Veganım veganım ama para bende.
Pırasa kaç paraydı Alper ya?
Bir, iki lira.
Yapma ya.
Brokoli kaç paraydı?
O pahalıdır ya.
<laughs> beş lira.
Oo, çok pahalıymış.
Çok pahalı. <laughs> Oğlum. Ulan veganım veganım ama <laughs> zenginim ya.
<laughs> Zenginsin de. Anladık, anladık, anladık.
<laughs> Anladık tamam. Neden çekiyoruz şimdi biz bu videoyu yani? Zengin adam böyle şeyler yapar mı Onur?
<laughs> Arkadaşları veganlık çok pahalı diyenler olabiliyor.
Ha? Öyle değil mi program? Ben zenginim abicim yani. Benim için önemli değil.
Hayır.
Ben bilerek vegan oldum.
<laughs> Ay, kandırma bizi.
Evet abi, veganlık böyle aristokrat bir iş. Onun için vegan oldum ben.
Tabii ki değil, biliyorsunuz.
Evet. Ne peki?
Veganlığın pahalı olmadığını ve e...
<laughs> Şişkoluktan da <laughs> ayağımı ayak üstüne atamıyorum.
hani kısa anlatacaktık.
Tamam.
Veganlık çok pahalı diyenler olabiliyor.
He.
Biz de bugün size Ekim ayı boyunca, yani bir ay boyunca neler aldık onları göstereceğiz. Bakalım çok pahalı mıymış veganlık? Evet, arkamızda gördüğünüz şeyler bazıları.
Tamam. Gördük. Gördüğün gibi ben muzla falan duruyorum böyle.
<laughs> Yiyecekler, kimi temizlik malzemeleri falan.
<laughs> O da köle ya, temizlikli malzemelerin yanında gördüğünüz gibi. <laughs> Fakir. <laughs> Kısaca o zaman bize veganlığın tanımını anlatır mısın Onur?
Tabii ki. Veganlık arkadaşlar hayvan kullanımını hayatımızdan tamamen çıkarmak demek. Yani yiyecek kaynağı olarak hayvanları kullanmadığımızda, yani bitkisel beslendiğimizde, e, kozmetik ve temizlik ürünlerinde deney uygulanan ürünleri kullanmadığımızda, hayvan deneyleri uygulanan ürünleri kullanmadığımızda, giysilerimizde gördüğünüz gibi e, yün, deri, kürk ve benzeri kullanmadığımızda, hayvanat bahçesi, sirk, yani hayvanların eğlence veya herhangi başka alanlarda kullanımına ortak olmadığımız zaman vegan olmuş oluyoruz.
Bitkisel beslendiğimizde. Evet. Giysilerimizde. Başka bir şey yok yani. Sadece vegan bu demek.
Evet. Şimdi düşünüyorum, bu tanımda hiç pahalılıkla ilgili bir şey var mı arkadaşlarım?
Ben ilgilenmiyorum.
<laughs> Yok.
<laughs>
Yani sizin ne alacağınız artık burada size kalmış. Ucuz olan ürünleri de tercih edebilirsiniz.
Pahalı olan ürünleri de tercih edebilirsiniz.
<laughs> Brokoli falan yiyebilirsiniz.
Yani tofu mofu yiyebilirim yani ben.
<laughs> Sizin tercihiniz.
Bitkisel dönerler de yiyebilirim. Zenginim ya. <laughs> Paketli gıdaların bazıları pahalı olabilir. Bunun sebebi aslında e, pahalı şey ürünün pahalı bir şekilde yapılmasından değil, ona karşı olan talebin az olmasından.
Hmm. Hmm.
Tofu falan mı mesela?
Evet, tofu, de, bitkisel etler var.
Bitkisel süt.
Bitkisel etler yapmışlar. Şimdi Hosta'da falan da satılıyor.
Ha, yeni yeni çıkmış.
Yeni yeni.
Doğru.
Biraz pahalı, kırk elli lira ama bunun sebebi aslında ona talebin az olması.
Hı hı.
Dolayısıyla az üretiliyor ve az şey yapıyor. Onun saklanması falan çok zor olduğu için daha pahalı satıyorlar.
Hı.
Umarız hayatta, şeyde, dünyada veganlık daha da artar ve Türkiye'de ve dolayısıyla bu ürünlere ulaşmak daha kolay olur ve maliyetleri daha da düşer diye düşünüyoruz.
Ve Türkiye'de. Hı. Evet.
Şimdi benim kafam karıştı Onur. Yani ben zenginim tam yani biz fakir.
Fakirim, tamam. <laughs> Söyle, utanma.
<laughs> Tamam. Madem yani biz bunun fakirlik veya pahalılık olmadığını düşünüyorsak neden vegan vegan oluyoruz Onur?
Burası en önemli kısmı. Tabii ki bir canlıyı mal olarak görmemek, bir canlıya zarar vermemek kesinlikle parayla ölçülebilecek bir şey değil. Bunun aslında bu konuyla hiçbir ilgisi yok.
Evet.
İsterse biraz pahalı olsun, isterse ucuz olsun.
Evet. Evet.
Hani konumuz bunlarla ilgili kesinlikle değil.
Yani anne sütü içmiyorsak bir başka bir annenin sütünü de içmememiz gerekiyor.
Tabii ki. O bize ait bir şey değil.
Hadi bakalım o zaman bir ay boyunca ne yemiş zengin Alper ve fakir Onur? Kısaca buna bir bakalım isterseniz.
Peki.
Gördüğünüz gibi bizim alışveriş şeyimiz e, gıda.
Evet ve çoğunlukla pazarlar. Özellikle de Alper akşam pazarına gidiyor, göreceksiniz.
<laughs> Bisikletle taşıyorum.
<laughs> Ucuz marketler.
Evet, lahana gördüğünüz gibi. Bakliyat olarak herhalde şey düşün. Bakliyat olarak toprak maaşı tercih ediyoruz.
Toprak Mahsulleri Ofisi'ni tercih ediyoruz.
Çünkü hem daha şey, sağlıklı hem de daha kolay, şey ucuz.
Halden e, kuru yemiş alıyor Temizlik malzemeleri de e, biz daha ucuzlarını tercih ediyoruz.
Kuru yemişi alıyoruz. Alper.
Ama vegan olan ürünler daha pahalı değil. Birazdan onu da göreceksiniz.
Ha.
<laughs>
<laughs> Evet, görüşürüz.
Sizi daha fazla merakta bırakmayalım.
Merakta bırakmayalım. Zaten videolar çok uzun, sıkılacaksınız. İsterseniz seyretmeyebilirsiniz. Hoşça kalın. Lütfen vegan olun. Vegan kalın.
Ho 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 ho. Bu ne Alper?
Pazardan geliyorum. <laughs>
<laughs> Bisikletle mi bunları taşıdın?
Bisikleti taşıdım.
Dört kat.
Evet.
Bisikletle pazar alışverişi yapmışsın.
altı kilo altı kilo üzüm, altı kilo mandalin,
He. on iki kilo etti.
bir kilo brokoli, bir kilo, iki kilo karnabahar, bir kilo limon.
Onları göremiyorum bile.
Öbür tarafta, şu taraftan çekeceğim de.
<laughs> Tamam. <laughs> Uuu. Üzüm var burada epey.
altı kilo.
Mandalina.
altı kilo mandalin.
Of of of. Toplam kaç kilo taşıdın?
Vallahi on beş kilo bisiklet. on beş kilo da şey, otuz beş kilo falan herhalde.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
üç Ekim Cumartesi pazarı dönüşü. Bunlar sadece otuz yedi lira tuttu. yüz lira paranın üzeri bunlar da.
bir kilo muz, iki kilo nar, iki kilo e, biber, iki kilo da üzüm.
Biber. Bir buçuk kilo da mandalina. dört Ekim BİM alışverişi, elma sirkesi, tahin pekmez. Toplam otuz yedi lira otuz kuruş. Bunlar da bedava. Çünkü marketin attıkları. Marketin çöpü. Domates, biber, marul, nane.
Nane.
Bu kadar.
Nar var iki tane.
Oo. <laughs> beş Ekim pazar alışverişi.
Toplam yetmiş lira.
Toplam süper. Kaç kilo üzüm?
dokuz kilo.
Kaç kilo mandalina?
yedi kilo. Karnabahar bir buçuk kilo.
<laughs> Karnabahar.
beş tane nane kurutmak için.
<laughs> Evet ve limon.
Limon bir kilo.
<laughs> yetmiş lira. altı Ekim Toprak Mahsulleri Ofisi'nden nohut ve pirinç aldık. altı kilo nohut, beş kilo pirinç, toplam altmış dört buçuk lira.
Yuuu.
<laughs> Alper aldı.
Bisikletle taşıdım.
<laughs> sekiz Ekim Perşembe pazar alışverişi.
Oo, abartmışsın yine onu.
<laughs> Sen abartmışsın. sekiz kilo üzüm almışsın.
otuz altı liraya.
<laughs> Toplam otuz altı lira.
He.
on iki Ekim pazar alışverişi.
Pazar.
Alper, neler aldın böyle?
sekiz kilo üzüm, iki buçuk kilo karnabahar, üç kilo mandalin, çeşitli turplar, dereotları üç lira.
Oo. Hı. Hı hı. Hı hı. Hmm.
Biber, bir kilo biber, kilosu bir liradan.
Evet ve
Pazar şeyi, çöpü, elma ve kabak.
bunlar bedava tabii.
Beleş.
Peki diğerleri toplam?
Toplam elli dört lira.
on beş Ekim Perşembe Pazarı. Bakalım Alper neler almış?
üç tane brokoli, dört buçuk kilo üzüm, iki kilo mandalin, bir tane, iki tane rukola, bir tane üzüm de hayvanlarımıza var. Biber bir kilo ve çöp.
Çöp, çöp.
Toplam yirmi altı buçuk lira.
<laughs> Toplam yirmi altı buçuk lira. on dokuz Ekim Pazar alışverişi.
beş kilo mandalin, on kilo üzüm, iki kilo kabak, bir kilo karnabahar, iki kilo biber, iki kilo limon. Toplam altmış beş lira.
Wow! Toplam altmış beş lira mı? <laughs> Cemile de mutlu oldu.
He. He.
Mutlu oldu mu Cemile? Mutlu musun? Bol bol üzüm yiyoruz bu ara.
Bu, bu, bu mevsimin şeyi, meyvesi üzüm. Başka meyve yok yani.
<laughs> Doğru. Cennet cennet. yirmi altı Ekim Pazartesi. Akşam pazarı dönüşü.
Pazar mı açtın yoksa pazar dönüşü mü? Ne ya?
Alper, Alper neler getirmiş ya, hem de bisikletle.
Toplam altmış yedi lira.
Oo, iyiymiş ya.
İyiymiş.
Evet iyiymiş.
Evet ya.
yirmi dokuz Ekim Perşembe. Pazar dönüşü, bakalım neler almış Alper. <laughs>
beş kilo mandalin, bir kilo
Evet.
kereviz, bir kilo brokoli, sekiz kilo üzüm, bir buçuk kilo muz, iki kilo hurma, bir kilo, bir kilo domates, bir kilo limon.
Kereviz. Trabzon hurması. Sen haftada kaç kere pazara gidiyorsun ya?
Gidiyorum ya.
<laughs> Ay. Ne çok üzüm yiyoruz.
Üzüm bitti ya.
<laughs> Artık mandalina'ya geçeceğiz herhalde. Kış geliyor.
Hurma, hurma, hurma ucuzlamış.
Hurma da iyi fikir, evet. <laughs> Tamam mı Cemile?
Tamam.
iki Ekim A yüz bir market alışverişi, temizlik malzemeleri. Sadece kırk dört lira seksen beş kuruş. beş Ekim bu ikisi otuz lira. Diş macunu ve diş fırçası Eyüp Sabri'nin ve Dala'nın altı adet sabunu. Antik serisi tabii ki.